İstemez misin bizim de öyle güzel bir çocuğumuz olsun? Kaç yıldır evliyiz. Vakti gelmedi mi sence? Niye bu kadar geciktin?
Hadi ulan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerede kaldın oğlum ya?
Abi her yeri gezdim. 3 tane yer gezdim. Bir tane patatesli bulamadım, peynirli aldım.
Yok mu patates?
Yok abi, peynirli her yerde peynirli.
Neyse artık hızlıca bitirelim de Timur Bey çıkar birazdan.
Ya bizim çay ne oldu ya?
Günaydın.
Abi günaydın, çay.
Yok, hallettim ben o işi.
Oo, günaydın, buyur.
Afiyet olsun.
Eyvallah, buyur.
Bekir. Bu niye öyle?
O sahil tarafını gösteriyor da bağlantı gitmiş demek.
Halledin.
Abi otursana. Otur.
Erkan var ya bu kameraları ararsınız onu.
Tamam abi, ben şimdi hallederim.
Halletsin hemen. Dinliyorum. Tamam. Tamam, geliyoruz.
Çıkıyor mu?
Aynen. Timur Bey çıkıyor. Seni de istiyor. Gel. Tamam. Günaydın Timur Bey.
Günaydın. Adem, akşam üzeri Yasemin'le beraber Sapanca'ya geçeceğiz, haberin olsun.
İş için mi, uzun süreli mi?
Yasemin'in vakıf işleri çok uzun sürmez. Israr etti, ben de kıramadım. Hazırlıklarımızı ona göre yapalım, olur mu?
Tamamdır.
Bu arada senin emniyetteki arkadaşlarından bir haber çıktı mı?
Bekliyoruz hala.
Peki.
Bekir, sen de mi şu Ahmet'le ilgili bir şey bulamadın henüz?
Bizim çocuklar mahalledeki arkadaşlarını toplayıp sıkıştırmışlar ama verdikleri adreslerden hiçbir şey çıkmadı.
Nerede bu herif ya?
Ben şimdi memleketine de baktırıyorum. Birkaç güne kadar bir haber çıkar illa ki. Çok pardon Timur Bey. Efendim? Nasıl olur? Emin misiniz? Sakin olun. Tamam, sakin olun. Siz bizden haber bekleyin.
Bekir ne oldu?
Bir sorun olmuş Timur Bey. Bizim alıcı Ferhat. Tüpler boş, silah milah yok. Siz bana kazık mı attınız diyor.
Ne demek tüpler boş?
Ferhat çok kızgın Timur Bey.
Bu eksikti.
Neymiş usta?
Kablo sağlam abi. Bunun da diğerleri gibi yayınında sorun yok.
Sorun ne o zaman?
Bu kameranın monitörünün girişinde problem olabilir. Şimdi gidip ona bakacağım.
Adem abi, bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben dün gece devreye gezerken Yasemin Hanım da yürüyüş yapıyordu. Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim.
Eyvallah.
O video başkalarının elindeyken gitmeniz daha tehlikeli ama.
Bir şey olmaz. Hem çok fazla kalmayacağım ki zaten.
Ne olur dikkat edin Yasemin Hanım.
Tamam, dikkat edeceğim.
Yasemin Hanım, Adem Bey gelmiş, alışveriş için hazırım diyor.
Ha, tamam. Fatma sen ilgilenir misin?
Tabii.
Sen ne duruyorsun öyle? Yardım etmedin mi Yasemin Hanım'a?
Kendi yapmak istedi. Ben hemen toparlarım zaten.
Hı.
<clears throat>
Canım, hazırım ben. Çıkıyorum birazdan. Sude ile Ayşen'i alacağım. Sonra da otele geçerim. Hazırlıklara başlayalım.
Tamam, biz de akşama doğru varırız herhalde.
Timur geliyor değil mi?
Geliyor. İnşallah sıkılmaz.
Yok canım.
Hadi iyi yolculuklar.
Size de.
Nereden çıktı bu alışveriş?
Onu sen anlatacaksın.
Ne kadar var burada?
9.000 var. Altınlar 8.000 etti. Ben de 1.000 lira koydum üstüne.
Kızım sen bu parayı bir köşeye kaldır, Ece'ye meceye harcarsın. Ferda hayatta razı olmaz bu kadar paraya.
Teyze sen ne dediğinin farkında mısın? Gerekiyorsa yalvaracaksın. Ağzından girip burnundan çıkacaksın. İkna edeceksin Ferda'yı.
Kolay mı kızım?
Kolay zor. Bulacaksın bir yolunu.
Dur bakalım. Önce bir tatlı dille ikna etmeye çalışalım da. Belki senin dediğin gibi olur.
Anne, Gökçe ablanın yanına gitsem olur mu?
Hayır kızım, ne işin var Gökçe ablanın yanında?
Ama o gel dedi.
O mu gel dedi?
Tamam kızım, gidebilirsin. Ben izin veriyorum.
Tamam ama geç kalma.
Tamam. Peki kolyemi taksam olur mu?
Ne kolyesiymiş o?
Annemden yadigar kalan. Dün Ece'nin boynuna göre düzelttirdik de.
Anne takayım mı?
Tak kızım, çekmecemde git al et.
O kolye de çok para ederdi ama.
Evet ama o yadigar satılmayacak.
Tamam, bir şey demiyorum. Haklısın. Hadi ben gideyim artık. Çok geç kalmayayım.
Bak teyze, hayatım senin ellerinde. Lütfen hallet şu işi, yaparsın sen.
Gökçe bak kimi getirdim sana.
Gökçe abla merhaba.
İzni kapar mısın Çak? Biz seninle böyle çok güzel işler yapacağız ha.
Ne işi?
Ne getireyim size? Ha? Mis gibi kekim var, ister misiniz?
Kek ister misin?
Neyli kek?
Havuçlu.
Havuçlu kekli de süt çok iyi oluyor biliyor musun?
Öyle mi? O zaman biz bir havuçlu kek, bir de yanına süt alalım Nesibe ablası.
Tamam, hemen.
Ben sana göstereceğim. En çok beğenilen videolarım hep senin. Herkes bayıldı sana biliyor musun?
Herkes bayıldı mı? Kaç like aldı?
Kaç like aldıymış bak buradan görürsün.
Yenisini ne zaman çekeceğiz?
Bugün çekelim mi ortak?
Tamam ortak.
Çak.
Oo. Kime hazırladın bunları?
Gökçem'le Ece'ye. Video çekeceklermiş.
Öyle mi?
Saatlerce o telefon düşmez artık ellerinden.
Doğru.